Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugünkü videom Sosyete Part 2. Başlayalım. Sosyete Part 2. Sıkıntının devamı geliyor. Ay ay ay. Şuraya oturayım da oyun konsolunu oynayayım. 30 dakika sonra. Ay, bu kadar yeter. 30 dakika geçti galiba. Bir saat bir şey. Kaç saattir şey oynuyorum yani. Kaç saat dediğim kaç dakikadır. Ay, etrafı biraz süpüreyim. Of! Arkadaşsız kaldım. Canım arkadaşlarla oynamak istiyor. Ama oynayamıyorum. Neden? Neden? Ay, her neyse. Yeni bir okula yazılmam lazım. Çünkü onlara bir sürü bir sürü bir sürü yalan söyledim. Ve sosyeteliği anlamıştım bugün. Meğer ki yalanı anlamalıymışım. Ay. Yanlış yanlış şeyleri anlamışım. Her neyse, şuradan bir takı mı taksam? Yok, takmadım. Şu şekilde araba. Araba, araba, araba. Çok iyi bir arabam var. Şarkı söylüyorum tüm gün. Arabam var çünkü. Şarkı söylüyorum tüm gün. Arabam var çünkü. Şarkı söylüyorum tüm gün. Arabam var çünkü. Yani babamın arabası. Değil, benim arabam. Ama ehliyetim yok. Neyse. Gireyim. Aa! Uy, dumanlar çıktı. Ne oldu bu arabaya? Pis araba. Arabayı nasıl ittim ben ya? Tamirci çağırayım. Alo? Alo? Siz kimsiniz? Ay, siz kimsiniz demişim. Siz araba tamircisisiniz değil mi? Evet. Ben araba tamircisiyim. Araba tamircisiyseniz hemen buraya gelmenizi istiyorum. Vay, ne kadar hızlısınız. Işın hızıyla geldiniz resmen. O derece yani. Dereceyi anladınız değil mi? Anladım. Hızlı gelmek bu anlama geliyor işte. Her neyse.
Arabamı düzelt. Arabam kaç, yani arabayı düzeltmek kaç TL tutuyor?
70 bin sent.
Ne? 70 bin sent mi?
Evet efendim.
Ha şimdi neyse ağzımı açtırma. 20 mini sent olacak para.
Tamam.
0 mini sent olacak para.
Tamam.
Tamam. Tamir et. Bir saat sonra.
Hı.
Tamir ettin mi?
Hayır. Daha bir şeyimiz var. Yapamadık daha.
Çık git be.
Arabanızı tam da bitirdim diyordum. Biraz sabırlı olsaydınız bitmişti.
Git. Aa, ben paramı aldım mı? Paramı ver. Bir dakika dur. Paramı ver. Bir dakika dursana.
Ne?
Paramı alacağım.
Hı.
Hiç para vermedin gidiyor.
Hiç para vermedin ki sen. Senin vermen gerek.
Yine de alacağım. Hem de 70 bin euro. Yani mini sent.
Emin misin alacağına?
Evet aldım bile. Heh. Kendim tamir ederim. Nasıl olacak bu arabanın tamiri ya? Geri zekalı araba işte. Arabanın zekası olmaz ki. Zaten. Vaa! Hayır! Araba gitti ya. Of! Bir daha tamir etmeyeceğim. Sinirimden şu tuttuğum kamerayı parçalayacağım Sidal. Ay, ay. Nerede bu araba, nerede? Ay şuradaymış. Ay senin var ya. Şunu tamir bölgesine götüreyim. Tamir bölgesine giderler. Tamir bölgesine geldim. Ama nasıl tamir edeceğim? <laughs> Tamir ol. Adam, senin ne işin var burada?
Ben bir tamirciyim. Şu anda dinlenme kısmında her tamirci. Şu anda gelemezsiniz. Bir saat sonra gelin lütfen.
Ne? Bir saat sonra mı? Ay, sizin dinlenmeniz bir saat mi sürüyor?
Evet.
Hay sizin dinlenmenizi de ya. Ne yapıyorsun? Sapık. Adam iyice sapıklaştı, gitsem iyi olur. Araba da çalışmıyor sahi de.
Efendim çalışıyor basbayağı.
Sen bir sus. Hah.
Araba sürekli çarpıyor. Açık yol nerede? Yol nerede açılıyor yol? Sonra başıma bela açılıyor ya.
Ne yapıyor bu adam? Neyse arabamı süreyim.
Wow. Uh-oh. Adamın parçaları ayırdım. Trafik kazası oldu. Du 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 du. Son. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Bir de söyleyeyim, bunların hiçbiri gerçek değil. Yani gerçekte olmamış bir şey. Çünkü ben bir oyuncağım. Evet. Görüşmek üzere.